Steps Dijital kanalına hoş geldiniz. Bugün P O Sosyal Lig otuz altıncı hafta maçlarını değerlendireceğiz. Ee, bugünkü programda Ali ve Yasin var. İkiniz de hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, öncelikle hemen fikstürle başlayalım isterseniz. Önce maçları konuşalım, sonra kadrolarımıza geçeriz. İlk e, Rize Konyaspor maçıyla başlıyor bu hafta. Yarın saat on altıda mücadele. Bu maçla ilgili hemen kısa kısa görüşlerinizi alalım. Ali ile başlayalım isterseniz.
Rize bir çıkışta, Konyaspor e, biraz kısır döngüye girdi yine. Bülent Uygun'la iyi bir çıkış yakaladı Rize. Ben geçen hafta böyle performans beklemiyordum. Rize'nin çıkışını sürdürebileceğini düşünüyorum. Kısır geçen bir maç bekliyorum ve e, Rize'nin kazanacağı ya da golsüz beraberlik ya da bir birlik bir beraberlikle bitebilir. Oyuncu tercihi olarak da Rizespor'dan çok beğenmesem de ama bir oyuncu almak istiyordum. Kaleciyi alacağım. Gökhan Akkan'ı ve Boldrin, duran toplarında usta ismi tercih edilebilir.
Yasin.
E, Rize Konya e, ikisi de aslında daha doğrusu Rize çıkışta olan bir takım. Bülent Uygun'la birlikte. E, bana göre Bülent Uygun'dan daha ziyade Loic Remy'nin artık takıma dönmesi, e, biliyorsun sezona çok güzel girmişti aslında Remy. E, çok da iyi gidiyordu. Bir sakatlık yaşadı. Uzun süredir oynamıyor. E, geçen hafta oynadığı oyunu beğendim. Geç, hafta demeyelim. Geçtiğimiz e, maçta Antalyaspor, Antalyaspor maçını beğendim.
Günlerde.
E, Antalyaspor tabii çok eksikle çıkmıştı maça ama e, Rize kolay kazandı maçı. Burada önerebileceğim oyuncu tabii Loic Remy, e, patlama, patlama yapabilecek bir oyuncu. O yüzden forvet için düşünülebilir. E, çünkü Remy varken Rize biraz daha farklı oynuyor. Biraz daha başka oynuyor. E, bunun dışında kilit açabilecek oyuncu ayrı, ayrıyeten işte e, duran topları da kullanan Boldrin e, tercih edilebilir.
Ben de aynı kanaatteyim. Ben de Rizespor'un biraz daha galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum.
Gökhan
Ka- kendi kadroma da zaten aldım. Remy ile Boldrin'i. Ee, izleyen arkadaşlara da tavsiye ediyorum.
Gökhan Akkan e, iki haftadır yok. E, cezalı diye biliyordum ben ama geçtiğimiz hafta da oynamadı.
Evet.
Geçtiğimiz maçta da oynamadı. E, yerine oynayan kaleci gayet başarılı performans da gösteriyor iki maçtır. E, Gökhan oynamayabilir diyorum ben.
Oynamayabilir mi diyorsun?
Gökhan Akkan bu maçta bence soru işareti.
Soru işareti. Anladım. Devam edelim. Karagümrük Göztepe maçı. Ligin ikinci maçı bu haftanın.
Ya Göztepe bence yani şu an şunu görüyorum. Ligin en istikrarsız takımı benim gözümde. Tutup iki, iki sıfır yenip Galatasaray üç yiyor. Sonra oradan bir takımı tekrar iki sıfırdan gelip üç iki yeniyor. Tutuyor, saçma sapan bir takıma yeniliyor. Ya ben Göztepe'nin çok istikrarsız bir takım olduğu için çok artık Göztepe'den oyuncu almak istemiyorum. Karagümrük Göztepe maçında da ben biraz daha Karagümrük'e yakınım. Burada gol asist potansiyeli yüksek olduğu için Endao tercih edilebilir. Ama dediğim gibi Göztepe'den ben bu saatten sonra uzak duruyorum.
Gelsin.
E, şimdi şöyle, Ali'ye katılıyorum. Göztepe gerçekten istikrarsız bir takım bu sezon. Ee, çok iyi maçlar da çıkarttılar. Ya da çok beklentinin olduğu maçlarda da fark bile yediler. Öyle bir takım. Karagümrük tabii önde gibi duruyor ama şöyle bir durum var. Fazla sakatlıklar var Karagümrük'te. Şöyle bakıyorum. E, Emiliano Viviano kart cezalısı. E, Jorge zaten yok. E, Enzo Rocco Covid on dokuz. Şimdi Covid vakaları var. E, Lucas Castro Covid. E, Zukanovic stoperleri Covid. Gaston Campi Covid, e, Koray Altınay Covid, Bertolacci Covid, e, Efe ve Alparslan Erdem de sakat e, yok. Yani defans neredeyse yok Karagümrük'te. Zaten e, Zuka, e, Zukanovic, Rocco ve Koray sağ bekte oynuyordu. Bu üç oyuncu da olmayacak maçta. O yüzden e, Karagümrük'ün işi zor. Ben bu maçta Göztepe diyorum ya. Zaten Göztepe'ye bu hafta galiba biraz daha fazla güveniyorum. E, çünkü istikrarsız takım dedik. Bazen de e, beklenmedik sonuçlar da alabiliyorlar olumlu anlamda. Ben bu hafta öyle bir şey olacağını düşünüyorum. Göztepe'ye daha yakınım. Göztepe'den oyuncu da tercih ettim.
Ben şöyle düşünüyorum. İki takımın da çok bir iddiası yok açıkçası. Keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. İki takım da e, oynamaya çalışan ekipler. Yani savunma hattından değil ama hücum hattından oyuncular tercih edilebilir. İşte Karagümrük'ten Endao, Borini, işte e, Santrafor'da Mevlüt olabilir. Onun dışında Borini de mi yok?
Borini de yok. E, Borini üç ya da dört maçtır kadro dışı.
Ha, o zaman tamam.
E, bir sakatlığı da yok sanırım.
Yani forvet, forvet tercih olabilir. Mevlüt olabilir veya o Sobiech miydi?
Sobiech, Sobiech olabilir.
Sobiech de olabilir. Onlar olabilir. E, Lens olabilir. Jeremain Lens. Denenebilir yani.
Evet, Lens, Alessandao geçtiğimiz hafta olabilir.
E, Göztepe tarafında da Endao'yu dedim zaten. Göztepe tarafında da e, yine gole yakın isimler Jahovic olur, Halil olur, işte Ndiaye gibi yani gol potansiyeli yüksek oyuncu. Hücum oyuncularını aslında bu maçtan seçebiliriz. Ben karşılıklı goller olacağını düşünüyorum. Kayserispor Gençler Birliği. Ali.
Çok zor maç. Haftanın bence Trabzon Galatasaray maçıyla birlikte en zor maçı olacak. Yine kısır geçen maç bekliyorum ama ben yani size çok mantıklı gelmeyebilir. Ben de çok mantıklı olduğunu iddia edemem ama Gençler Birliği'ni ben galibiyete daha yakın görüyorum ya. Hani bunun mantıklı bir sebebini açıklayamam ama oyuncu da almadım ama tutup da Kayseri bu maçı kazanır. Kayseri'den bir oyuncu alayım tercihim yok ama Gençler Birliği sanki biraz daha galibiyete yakın geliyor bana.
Yasin.
Ee, ben de Ali'ye katılıyorum. Bu maçta Gençler Birliği tabii küme düşme hattını bayağı e, şekillendirecek maçlardan birisi. Ben de Gençler Birliği'ni daha e, önde görüyorum maçta. E, Kayserispor savunmayı düzeltti aslında. Gol yeme, yememeye başladı son haftalarda. E, daha az gol yiyorlar. E, Gençler Birliği gol atma açısından bir problem yaşamıyor. E, sakat oyuncular da döndü. Artık tam kadro olarak maçlara çıkıyorlar. Ya ben Kayserispor'un sakatlarını da düşünerek ki şöyle baktığım zaman e, Fernandez zaten oynamıyordu. E, Kanga yok, Campagnaro yok. İlhan Parlak mesela e, Gol yükünü sırtlıyordu. E, o da yok bu maçta. O yüzden ben Gençler Birliği'ni bir tık önde görüyorum. Stancu yine değerlendirilebilir.
Ya ben de açıkçası bu maçın uzak durması gereken maçlardan biri olduğu kanaatindeyim ama ben biraz daha kısır, kısır bir maç bekliyorum.
Bu arada
Efendim buyur Yasin.
ekleme yapayım yine. Ee, geçtiğimiz hafta gol atan Johansson, Gençler Birliği'nin e, sabit oyuncusu. E, bu maçta sarı kart cezalısı. E, duran topları da kullanan Mustafa, e, gerçi Mustafa kadroda yok şu an. E, Sefa Yılmaz, e, o da son haftalarda iyi performans gösteriyordu. Koronavirüs e, yazıyor. Yani Covid pozitif olmuş. E, Sefa da oynamayacak muhtemelen. Hani sakatlar da var. Ne olacağı da belli olmaz aslında bu maç. Ortada bir maç gibi duruyor bence.
Ben de şu kanaatteyim. Ben e, sıfır sıfır gibi bir skor bekliyorum bu maçtan açıkçası. Yani savunma oyuncusu açısından tercih edilebilir. Yine Kayserispor'un genç bir kalecisi var. E, neydi o çocuğun adı?
Alemdar, bir şey Alemdar.
Alemdar. Evet evet.
Doğan, Doğan, Doğan Alemdar.
Doğan Alemdar galiba. Evet. Yani mesela fiyat olarak da oyunda ekonomik durumu iyi olmayan oyuncular açısından değerlendirilebilir. E, yani orta saha veya hücumda illa bir seçilecekse de Luis Enrique belki tercih edilebilir. Ben biraz daha Kayserispor'a yakın görüyorum.
Kayseri mi Gençler Birliği mi yemez diyorsun?
Ben Kayseri yemez diyorum.
Şöyle bir şey de olabilir aslında. E, defansı karşılıklı kurup bence bu maçta e, iki takımdan birisi gol yemeyecek bana göre de.
Hmm.
E, yani bu maçta bir tanesi gol yemeden tamamlayacak. Ama işte hangisi onu bilmiyorum. Ama öyle hissediyorum ben de.
Artık göreceğiz. Ben Kayserispor'un yemeyeceğini düşünüyorum. Sıradaki maça geçelim. Hatayspor Antalyaspor'la oynuyor evinde. Ali ile başlayalım yine.
Ya benim bu hafta forvetlerde Diouf ve Boupendza'yı aldım. Antalyaspor iyi bir form yakalamıştı ama sonra o form biraz düştü. Hatayspor da Avrupa kupalarını zorlayacaktır, zorlamak istiyor ve bu maçı da kazanması gerekiyor. Boupendza penaltı golü belki kendini getirmesine, kendine gelmesine neden olabilir geçen hafta attığı son dakikada gol. Diouf da zaten iyi bir oyuncu. Yani Hatayspor'dan iki tane forvet oyuncusu aldım ben kadroma ve Antalyaspor'u devirebileceklerini düşünüyorum. Yani bu hafta için galibiyete çok yakın gördüğüm takımlardan biri Hatayspor. Ve artı Antalyaspor'da da e, yanılmıyorsam Veysel cezalıydı ve savunmada bir oyuncu daha yoktu yanlış hatırlamıyorsam.
Yasin.
Bu da önemli bir etken. Nuri de yok yine.
Bünyamin yok.
Bünyamin de yok, evet.
Kudryashov yok. Ee, geçtiğimiz maçta da yoktu zaten bu oyuncular. Ee, o maçta da eksik çıkmışlardı. Yine eksik kadro. Hatta Eren Eren Albayrak orta saha oynamıştı o maçta. Göbek oynatmıştı o Eren Albayrak falan. Ee, Antalyaspor o kadar eksik. E, zaten oyun yapamadılar e, Rize karşısında çok fazla. Duran toptan iki gol atmışlardı. İşte Veysel ve Naldo atmıştı. E, Hatay karşısında da ben Antalya'nın bu kadar eksikle aşırı derecede zorlanacağını düşünüyorum. Kazanacağını düşünüyorum. Hatta fark yani bir dört sıfır geçiyor benim içimden aslında. E, o yüzden e, Boupendza geçtiğimiz hafta Trabzon maçında yani bence iki üç pozisyonda olağanüstü işler yaptı. E, savunmayı tek başına ekarte etti. İşte penaltı aldığı pozisyonda olsun. E, golünü de attı sonrasında zaten. Ben Boupendza'nın durmayacağını düşünüyorum. E, O yüzden iki gol bekliyorum en az Boupendza'dan. Kadroma da dahil ettim. Tabii e, Diouf olabilir gol tercih açısından. E, bu iki oyuncu zaten gole çok daha yakın oynuyor. Akintola geçtiğimiz maçta yoktu. Bu maç oynayacak mı onu bilmiyorum. Boupendza ya da Diouf ya da ikisini birlikte tercih edebilirsiniz. Savunma olarak da aslında Hatay'dan ben e, bu hafta güveniyorum. Yani Antalyaspor'un üretken olamamasından dolayı savunmaya da Hataysporlu oyuncular eklenebilir. Özellikle Popov işte e, ileri çıkışları, asist yapma potansiyeli. Katranis oynuyor sol bekte. Katranis tercih edilebilir.
Ya ben de Hatayspor'u biraz daha galibiyete yakın tarafta görüyorum. Dediğiniz gibi hücum hattındaki ikili Diouf ve Boupendza alınabilir. Onun dışında ben kaleci Münir'in de alınabileceği kanaatindeyim. Savunmamda da zaten Popov'u kendi kadromda da tercih ettim bu hafta. Ee, umarım yani Boupendza'nın attığı, Hatayspor'un gol yemediği güzel bir maç olur. Biz de kazanmış oluruz böylece.
Freddy de yok zannedersem.
Ve e, zirveyi yakından ilgilendiren bir maç Sivasspor Beşiktaş. Ali.
Sizinle ayrıldığımız maçlardan biri bu. Ben Sivasspor'un yenilmeyeceğini düşünüyorum bu maçta. Tabii Aboubakar oynayacak mı oynamayacak mı o konu çok belli değil. Ama oynasa da hani full performans gösterebilecek mi? O da bir muamma. Çünkü eğer Aboubakar oynayacaksa ve kendi performansını sergileyebilecekse tabii ki işler tersine dönebilir ama ben Aboubakar'ın tam performans oynayamayacağını düşünerek bu yorumu yapacağım. Ben Sivasspor'un biraz daha galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum ve Beşiktaş'ın puan kaybedeceğini düşünüyorum açıkçası. Hem de Rıza Çalımbay faktörü. Burada da yine gollü bir maç bekliyorum. Gradel'i tercih edilebileceğini düşünüyorum ki Gradel ve Nwakaeme tarzı oyuncular biraz daha özellikle büyük takımlara karşı oynadıklarında zaten daha fazla etkili oluyorlar. Ben burada Sivasspor'a baktığını düşünüyorum maçın.
Yasin.
E, liderliği yakından değil aslında doğrudan ilgilendiriyor şampiyonluk maçı aslında bence. E, şu Fenerbahçe Beşiktaş arasında o bu hafta, bu sezonun şeyi var ya, maç eksiği, maç fazlası, o bir maç akılları bulandılar, bulandıran, kafaları karıştıran o bir hafta e, bu hafta dengeleniyor artık. Beşiktaş şu an iki puan önde, maç fazla, maç eksiği de var tabii. O eksik de bu maçta kapanacak.
Hı.
E, zor bir maça çıkıyor Beşiktaş. Sivasspor bence şu an Avrupa Kupalarına katılma adına e, mücadele veren bir kulüp. Zor yani, Abubakarsız bir Beşiktaş e, kesinlikle yenilir bu maçta. Ben öyle düşünüyorum. E, çünkü Aboubakar olmadan Beşiktaş'ın performansı bence lider performansı değil. E, Aboubakar'a bağlı diyorum, ben de Ali'ye katılıyorum. E, ben Aboubakar'ın bu maçta oynayacağını düşündüğüm için kadroma da dahil ettim. E, Aboubakar oynadığı zaman Beşiktaş çok farklı oluyor zaten. E, bir de zor bir maç. Zor maçlarda kilidi açan isim Beşiktaş'ta tabii ki de e, Ghezzal olacaktır. E, o yüzden Ghezzal'ı da kadroma dahil ettim. Ben Beşiktaş'ın burada hata yapmayacağını düşünüyorum. E, iki gol bekliyorum. iki sıfır ya da iki birlik skor da verebilirim. E, o yüzden defans tercih etmedim gol yeme ihtimalinden dolayı. Ben Aboubakar ve Ghezzal tercih yaptım.
Ee, ben şöyle düşünüyorum. Ben de gollü bir beraberlik bekliyorum bu maçta. Biraz hani bir bir ya da iki iki gibi bir skor olabilir. Ee, Beşiktaş adına ben de birkaç oyuncu tercihi yaptım. Ghezzal ve Cagliari'ni aldım. Aslında Larin'i alma sebebim de Aboubakar'ın oynayacağını düşünmem. Çünkü Aboubakar oynadığı zaman Larin'in skor katkısı daha yüksek oluyor. Sivasspor tarafından da yine Gradel'in ben tercih edilebilir olacağını ve Yatabare'nin de yine e, gol yollarında etkili olabileceği kanaatindeyim. Ee, evet, Boyd yok.
Tyler Boyd yok bu arada, onu da söyleyeyim. Hakan Aslan, Hakan Aslan ve Boyd olmayacak.
Boyd yok. Doğru.
Beşiktaş'ta da e, Oğuzhan oynamayacak bu maçta.
Doğru.
Tabii Cenk Tosun da sakat. E, eksikler bunlar. Onları da söylemiş olalım.
Erzurum Malatya. Biraz hızlanalım isterseniz.
Ya ben Erzurum'un düş, Erzurum düşmek istemediğini çok net bir şekilde gösteriyor. Son haftalarda oynadığı oyun da aldığı puanlardan. Yine bu maçta da Malatyaspor karşısında en azından beraberliği kurtaracaklarını düşünüyorum. Duran toplarda ve uzaktan şutlar olsun gerek gol aksiyonları içinde olmasıyla Emrah Başsan'ın tercih edilebileceğini düşünüyorum. Onun haricinde çok da bir oyuncu önermiyorum maçta.
Ben de Erzurum Denizlispor'la oynadı geçtiğimiz hafta deplasmanda. E, Rodallega'nın iki golüyle Denizli iki bir öne geçti. E, ama Raşani'nin iki golü Erzurum'u üç iki e, kazanmasını sağladı. Yani Denizlispor çok net pozisyonlar da yakaladı Erzurumspor karşısında. E, Erzurum'un oynadığı oyunu ben aslında çok fazla beğenmedim. E, Denizlispor daha etkiliydi maçta bence. E, sadece yakaladıkları net pozisyonları iyi değerlendirmedikleri için e, farkı ikiye çıkaramadılar ve maçı kaybetmiş oldular. E, şahsen Erzurum'un oynadığı oyun bana çok fazla umut vermedi. Yeni Malatyaspor e, o da geçtiğimiz hafta kazanarak geliyor bu maça. E, Yeni Malatya'nın bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Hatta e, gol yemeyeceğini düşündüğüm için de e, Yeni Malatya'dan kaleci ve defans tercih ettim. E, Ertaç e, kaleye ekledim. E, bunun dışında Karim Hafız'ı ekledim. E, bek olarak. Hücumcu bir bek sonuçta. Bu şekilde tabii Tete yok kadroda, onu söyleyelim. Muhtemelen yine Umut'la oynayacaklar. Adem Umut'la başlayacaklar. Onu da söyleyelim.
Ya ben birazcık burada ayrılıyorum senden. Ben Erzurumspor'un kazanacağını düşünüyorum. Erzurum özellikle son haftalarda da maçları biraz gollü geçiyor. Atıyor yani, gol atmakla ilgili bir problem yok. Ee, ben Atıf Şeyşu'nun ve e, Emrah Başsan'ın tercih edilebilir olduğunu düşünüyorum. Ve Erzurumspor'un gol yemeyecek tarafı olan, yani Erzurumspor'un gol yemez diyorum ben. O yüzden e, hem de
Atıf geçtiğimiz maç oynamamıştı. Onu da söyleyeyim.
ve şey olarak da duran toplarda da etkili olduğu için Schweigen, Leo Schweigen sol bekleri Beşiktaş'a karşı da duran toptan gol atmıştı. Onu da tercih edilebilir olduğu kanaatindeyim. Hani hem gol tehdidi olduğu için hem de Erzurumspor'un gol yemeyeceğini düşündüğüm için. Ankaragücü Denizlispor. Ali.
Erzurumspor için söylediklerim Ankaragücü için de geçerli. Ankaragücü de düşmek istemediğini çok rahat bir şekilde gösteriyor. Burada da Denizlispor artık elveda demeye hazır bence ve rakipleriyle direkt oynadığı maçlarda zaten puan alamıyor. Burada da ben galibiyet yakın tarafın Ankaragücü olduğunu düşünüyorum ve beraberlik ya da Ankaragücü diyorum. Orada da alınma ihtimali olarak Borven sakat herhalde bildiğim kadarıyla.
Borven sakat. Evet.
Evet, yani orta sahada bir tercih olabilir. Belki Payetsil tercih edilebilir. Ya defansta da sol bek tercih yapılabilir ama şimdi Denizli de bir şekilde gol buluyor. Orada biraz şüpheliyim. Ankaragücü'nün kazanacağını düşünüyorum ya da beraberlik ama çok da bir oyuncu tercihim yok açıkçası. Ama olursa da Orta sahada Paintsil tercih olabilir.
Evet, e, Ankaragücü Denizli maçını ben de Ankaragücü diyorum. Ali'ye katılıyorum ben de yine. Bugün Ali ile çok fazla ayrışmıyoruz zaten. Denizli gol pozisyonuna girme açısından çok büyük problem yaşamıyor. Bence sezon başından beri, hatta belki de gol pozisyonuna en rahat giren takımlardan birisi. Sadece hücumlarda topun kıymetini çok fazla bilmiyorlar. E, net pozisyonları iyi değerlendirmiyorlar. O yüzden e, sonrasında cezayı kesiyor rakip takım, takım. Ben yine Denizli'nin Ankaragücü karşısında da pozisyonlara gireceğini düşünüyorum. Gol, gol, gol bulabileceğini düşünüyorum. E, o yüzden Rodallega tabii değerlendirilebilir. Ama maçın favorisi Ankaragücü olarak görüyorum ben. E, Paintsil geçtiğimiz hafta penaltı, iki penaltı golü. Yani duran top avantajından dolayı Paintsil tercih edilebilir. Borben yok. Onun yerine muhtemelen Bacı oynayacak. Bacı da çok fazla gol atan bir santrafor değil. O yüzden Sabah dönüyor galiba. Lobanitse dönecek sanırım bu maçta. Ama ne performans verecek onu da bilmiyoruz. O yüzden ben e, sadece Paintsil dedim ve orada bıraktım.
Ya ben şöyle düşünüyorum açıkçası. Ee, Ankaragücü'nü ben biraz daha galibiyete yakın taraf olarak görüyorum. Çünkü Hikmet Karaman geldikten sonra ciddi bir çıkış yakaladılar. Ee, düşme hattından da biraz uzaklaştılar açıkçası. Yani o, o korkuyu birazcık da olsa atlattılar. Denizlispor'un geçen hafta evinde kaybettiği bir maç var. Yani üç iki gibi bir Erzurumspor'a kaybetti. Ee, birazcık da onlar için şey kaynamaya başladı, kazan kaynamaya başladı. Daha stres baskı altında olan taraf onlar olacaklar. Dediğim gibi Sabalobonitse'nin de ben bu maç önce kanaatindeyim ilk on bire ve Paintsil ve Sabalobonitse'nin bu maçta tercih edilebilir olduklarını düşünüyorum. Yine belki gol hususunda çok bir şey diyemiyorum açıkçası. Belki Denizlispor'da çünkü Rodallega gol atma potansiyeli yüksek bir isim. Rodallega Denizlispor tarafından tercih edilebilir. iki bir gibi bir skor bekliyorum açıkçası. Sıradaki maça geçebiliriz. Haftanın en önemli maçı Galatasaray-Trabzonspor.
Evet.
Ya bu maçın çok fazla dinamiği var. Ya ben açıkça söyleyeyim yani Trabzonspor'dan yanaydım. Çünkü Trabzonspor deplasmanda dört üç büyüklerle oynadığı zaman çok farklı bir oyun oynuyor. Özellikle Nwakaeme çok ön plana çıkıyor. Ekuban çok ön plana çıkıyor. Ama son hafta Galatasaray performansı İbre'yi biraz da Galatasaray'a döndürdü. Oyun ya da skor olarak değil, Fatih Terim istediği kaos ortamını yakaladı. Bu nedenle ben Galatasaray'ın İbre'ye yakın taraf olduğunu düşünüyorum. Ama Trabzonspor'dan burada Nwakaeme ve Djaniny bu iki oyuncunun tercih edilebileceğini düşünüyorum. Çünkü Trabzonspor gol bulacaktır maçta. Ama bu kaos ortamından Galatasaray bir galibiyet çıkaracaktır düşünüyorum. Galatasaray maçı kazanacağını düşünüyorum ama bir oyuncu tercihi edemem çünkü skor etkiden çok farklı oyuncular olabiliyor yani. Bu hafta hat-trick yaptığını kimse beklemezdi Aktürkoğlu'nu. Trabzonspor'dan ben Nwakaeme, Djaniny ikilisinden birini tercih edebileceğini düşünüyorum ama maçı Galatasaray kazanacağını düşünüyorum.
Yasin.
Bir Galatasaray-Trabzonspor derbisi zor bir maç. Ee, Galatasaray'ın herhalde ya tamam ya devam maçı bence bu şampiyonluk yolunda. Puan kaybetmesi halinde bence havlu atacaktır Galatasaray. Tabii e, matematiksel olarak şansa devam edecek ama bana göre havlu atacak. Trabzonspor'u geçtiğimiz hafta Hatay maçında ben çok fazla beğenmedim açıkçası. Yani Boupendza'nın tek başına Trabzon defansını bu şekilde yarması, dağıtması, e, tabii Vitor Hugo yoktu o maçta. Sahaya dönüyor bu maçta. Yani derbiyle birlikte dönecek. O zaman daha iyi toparlayacaktır savunmayı ama ben Galatasaray'ın bu rüzgarı da arkasına almış olması, tabii Göztepe maçı bizleri yanıltmasın. E, Göztepe çok fazla direnç gösteremedi o maçta ama ben Galatasaray'ın yine hata yapmayacağını düşünüyorum. İlk maçta olduğu gibi ikinci maçta da Trabzon'u yeneceğini düşünüyorum. E, Kerem'e Trabzonspor, Trabzonspor Kerem'e önlem alacaktır.
Oyuncu tercihleri.
O yüzden e, geçtiğimiz hafta gibi yine hat-trick işte beklemiyorum Kerem'den öyle. Bu maçtan oyuncu tercih etmedim zaten. Saracchi'yi ben çok beğendim geçtiğimiz hafta Galatasaray'da. Hücuma katkısı açısından e, çok fazla katıldı hücuma. E, bu maçta da Saracchi'den asist ya da gol, hücuma katkı bekliyorum ben. O yüzden Saracchi'yi dahil ettim kadroma. Onun dışında çok fazla oyuncu söylemeyeceğim.
Ee, ben biraz daha Trabzonspor'dan yanayım bu maç için özellikle. Çünkü Galatasaray'ın evinde böyle e, kaybettiği sürpriz maçlar var bu yıl. Trabzonspor'da birkaç haftadır iyi gitmiyor açıkçası. Yanlış bilmiyorsam üç dört maçtır beraberlikle ayrılıyor sahadan hep. Bu maçta artık Trabzonspor'un bir galibiyet alması gerekiyor. Bir de böyle bir maç kazanarak biraz camiayı da canlandırması lazım. Bir de şöyle bir durum da var açıkçası. Yani Galatasaray ile Trabzonspor arasında çok bir puan farkı yok bildiğim kadarıyla. Yani yine şuradan bir bakalım ama yani şu anda altı puan görünüyor. Bu galibiyetin ardından üçe iner fark. Ha, belki Trabzon'un tam bir maç fazlası var ama evet.
Ya maç eksiği de var. Trabzon'un bir şansı yok bence.
Yani bir şey diyemiyorum ama yani en azından böyle bir ihtimal de var netice itibariyle. O yüzden ben Trabzonspor'dan Bakasetas ve Ekuban ikilisinin tercih edilebilir olduğu kanaatindeyim. Biraz hızlandıralım. Son şeyimizi yapalım hemen. Alanya Gaziantep.
Hızlandıralım ama Ekuban iki maçtır oynamamış. Onu da ben belirteyim.
Öyle mi?
Ee, evet. Alanya
Yusuf Sarı cezalı, sarı kart cezalı, onu da söyleyelim.
Ekuban'la ilgili bir bilgi var mı Yasin?
Ekuban'la ilgili bilgim yok. Ee, Yusuf da cezalı. Yani Trabzonspor'un hücumu yaralı, öyle söyleyeyim.
Hmm. Canini de olabilir.
Yusuf'un gereksiz bir sarı kartı vardı geçen maçta.
Yani ben forvet hattında oynayacak ismin Trabzon'da skor
Evet.
Yani Canini, Canini Afobe de yapabilir.
yapacağını düşünüyorum.
E, Nwakaeme de dönüyor sanırım. Nwakaeme biliyorsunuz zaten büyük maçlarda bir şeyler mutlaka yapabiliyor.
Evet. Alanya Antep.
Alanya Antep maçı yine değişik bir maç olacak. Klasik Alanyaspor izlersek Antepspor maçı kazanır. Top ayağında tutup da rakibe ilk bulduğu atakta gol yaptıran Alanyaspor izlersek Antep maçı kazanabilir. Ben maçtan uzak durdum. Oyuncu tercihim yok. Ama Alanyaspor ilk yarıda bir gol bulursa maçı kazanır ama ilk yarı sıfır sıfır biterse Antepspor kazanacağını düşünüyorum ben.
Yasin.
Ee, ya bu maç da zor bir maç bence. Favori diyebileceğimiz bir takım yok. Geçtiğimiz hafta ben Kasımpaşa karşısında galibiyet bekliyordum Gaziantep'ten ama e, berabere kaldılar. iki sıfırdan galiba geri gel. Evet, iki sıfırdan iki iki yapmışlardı maçı. Alanyaspor tam kadro çıkacak zannedersem bu maçta. Dengeli bir maç ama yine de e, beraberlik diyeyim. Çok topa da girmeyeceğim bu maçta. Beraberlik diyeceğim. Ben gol beklemiyorum aslında ya. sıfır sıfır gibi geliyor içimden bu maç ama.
Ben giriyorum topa.
E,
Ben Alanyaspor'un alacağını düşünüyorum. Alanyaspor'dan da bayağı bir oyuncu tercihim de var benim. Davidson aldım, Berkan'ı aldım, Barreiro'yu aldım.
o.
Savunma hattını Marafona'yı aldım. Ben Alanyaspor'un bu maçı iki sıfır, üç sıfır gibi net bir skorla kazanacağını düşünüyorum. Haftanın son maçı Kasımpaşa Başakşehir.
Net söyleyeyim, Başakşehir'in kesinlikle kazanacağını düşünüyorum. Aykut Hoca sanki sistemini oturtmuş gibi Fenerbahçe maçında aslında kötü oynamadılar. Ama bu maçta ben bir şekilde kazanacaklarını düşünüyorum. Çünkü düşecekler yani yoksa. Başakşehir'den gol yemediği bir galibiyet bekliyorum. bir sıfır iki sıfır olur. Visca tercih edilebilir. Belki Giuliano tercih yapılabilir. Ama Maçı Başakşehir'in kazanacağını düşünüyorum.
Yasin.
Ee, şimdi bu da küme düşme hattını bayağı e, ilgilendiriyor. İki takım daha küme düşme hattında. Eğer Başakşehir Kasımpaşa'yı yenerse Kasımpaşa kırmızı alarm vermeye başlayacak. otuz yedi puanda Kasımpaşa, otuz üç puanda Başakşehir ki Başakşehir şu an küme düşme hattında.
Hı hı.
Ee, zor bir maç. Kaliteli kadro Başakşehir tabii ki de. Geçtiğimiz sezonun da şampiyonu ama bu sene takımda bir e, farklı bir hava var. Aşırı olumsuz bir hava var. O kaliteyi de yansıtamıyorlar. E, bence kadro kalitesinden ziyade takımdaki bu olumsuz havadan dolayı e, Başakşehir'in bu maçta da ben kazanamayacağını düşünüyorum. Özür dilerim, Başakşehir'in kazanamayacağını düşünüyorum. Kasımpaşa bana da sanki bir adım önde gibi geliyor. E, skor olarak da ben bu maçta gol bekliyorum. üç iki. Çünkü iki takımın da artık galibiyet e, alması gerekiyor. Öyle belki Kasımpaşa için beraberlik yeterli olacaktır ama Başakşehir'in kesinlikle kazanması gereken bir maç. O yüzden savunmanın ikinci planda olacağını düşünüyorum ben. Daha çok kazanma adına oynayacaklardır. Tabii Aykut Kocaman'a ne kadar uyar onu da bilmiyorum ama ben üç iki diyorum ya, bu maçta gol bekliyorum bir hali.
Ben de Kasımpaşa'yı yine galibiyete yakın tarafta görüyorum. Oyuncu tercihi olarak da Telli'nin alınabileceğini düşünüyorum. Geçen hafta da iki gol atmıştı. Genel olarak haftanın maçlarını böylece değerlendirmiş olduk. Şimdi isterseniz kadrolarımıza bakalım. Sonra da yerimize son verelim. İlk etapta hemen Ali'nin kadrosuyla
Bu hafta farklı seçimlerimiz oldu.
Ali'nin kadrosuyla başlamak istiyorum.
Çok farklı kadrolar kurduk. Genel anlamda oyuncularımızın yani on dört kişilik kadronun bir yedi sekiz tanesi aynı oluyordu minimum. Ama bu hafta çok farklı tercihlerimiz oldu.
Şöyle Ali'nin kadrosuyla başladık. Kalede Gökhan Akkan var sanırım. Thiago Pinto, Cenk Ahmet Pong, Boldrin Gradel, Emrah, Endao Nwakaeme, Diouf, Boupendza. Yedeklerde Volkan Babacan, Zavellas, Visca, Babacar.
Gökhan Akkan'ı muhtemelen değiştireceğim. Onun oynamadığını bilmiyordum. Muhtemelen orada bir değişiklik yapacağım.
Var mı Yasin bu kadroyla ilgili söylemek istediğin bir şey?
Yani hü-, hücum hattı Hatayspor olmuş. üç beş iki güzel. Bence de Gökhan, Gökhan'ı değiştir. Orada bir sıkıntı olabilir çünkü.
Evet.
Cenk Ahmet de geçen hafta oynamadı. Orada bir soru işareti de var benim.
Tamam.
Hmm.
Sıradaki kadro benim kadrom bu da.
Popov. Bende de vardı.
Marafona Popov, Thiago Pinto, Kolker, Berkan İsmail, Gezal, Boldrin Endao, Larin Boupendza, Remy. Yedeklerde Korcan, Leo Schwenger, işte Atıf ve Barreiro.
Şüvelen.
Sizden ayrıldığımız nokta zaten Beşiktaş-Sivas maçı.
Yani
Evet.
Onun haricinde paralel bir kadro olmuş.
ben Mecit'e de şunu söyleyeyim. Atıf konusunda geçtiğimiz hafta Atıf oyuna da girmedi.
Evet demiştin.
Ee, yine sen de orada bir sıkıntı olabilir.
Bir bakacağım ona. Ona bir bakacağım. Evet. Ve son olarak Yasin'in kadrosu.
Bu arada Thiago Pinto güzel bir seçim bence. Çok hücumcu bir bek aslında Thiago Pinto.
Evet.
Ben de aldım onu.
O yüzden zaten ben de aldım. Yasin'de Ertaç, defansta Saraç, Karimafes, Popov, orta sahada Halil Joseph, e, Boldrin Gezal, hücum hattında Johovic, Remi, Boupendza, yedeklerde de Munir, Alexandros, Hatay'ın sol beki, Fossini, Diabate sanırım o.
Katranis.
Forvet'te de Abubakar.
Evet, diyebilirim. Yani ben
Yasin'in kadroyla bizim kadrolar siyah beyaz gibi. Hem Göztepe konusunda farklı düşünüyoruz.
Evet.
Hem Beşiktaş konusunda bir de Abubakar.
Malatya maçında da ben farklı düşünüyorum. Erzurum'un
Aynen.
ben işte söylediğim gibi Göztepe aslında güven vermiyor fazla ama e, Karagümrük'ün defansı tamamen yedek ağırlıklı olacak.
Erzurum'un kazanacağını düşünüyorum.
O yüzden bu şekilde düşündüm. Tabii e, üç oyuncu Halil, Jahovic ve Diabate'nin aynı anda kadroda olması biraz fazla oldu sanırım. Tabii yarın üç tane maç saat dörtte başlıyor e, aynı anda. O maçların durumuna göre kadrolar açıklandıktan sonra e, yine mutlaka herkes düzenleme yapsın
Hı hı.
Evet.
e, açıklanan kadrolara göre. Yani burada yapacağım değişiklikte Diabate ya da e, Göztepe'den bir oyuncuyu belki çıkartabilirim.
Yayınımıza burada son veriyoruz. Ee, PO Sosyal Lig otuz altıncı hafta maçlarını değerlendirdik. Yayınımızı beğendiyseniz beğenmeyi ve, e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.